Oh, Chloe, durdur onu.
Tipi, buraya kızım. Tipi, içeri girme kızım. Aa, hayır. Hayır.
Aa, kıymalı turtalarımı yemese iyi olur. Onlar benim favorim.
Lütfen parti yemeğine yaklaşma kızım. Tipi, hayır.
Lütfen Snuffles bir şeyler yap. Herhangi bir şey. Snuffles uyan. Snuffles uyan.
Buldum. Tipi'nin dikkatini dağıtmak için bir Noel şarkısı söyleyelim. Birlikte ulumayı seviyor.
Jingle bells, jingle bells, jingle all the way.
Aa, hayır, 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 hayır. Hayır.
Şarkı söylemeye devam et Nanna.
Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Oh, jingle bells, jingle.
Hadi kızım, sen de katıl. İşte bu Topsy. Devam et, Tipi'yi parti yemeklerinden uzak tut.
Oh. <laughs>